İnsanlık güzeline adanmıştır. Ey insan, ey yüz akı, gönül aydınlığı. Kabul olmuş sadaka kadar güzel bir duygu sarıyor seni anan yüreğimi. Bastığın toprakla yıkadığın gözüme şimdi güneş bile siyah görünüyor. Ey yüz akı, gönül aydınlığı. Ben kendim ağlarken Uhud da ağlar mıymış? Hira'yı mahzun gördüm, soramadım sevgili. Hasretinin dışında başka derdi var mıymış? Ey insan, içimde büyüttüğüm tüm çiçekleri sana adıyorum. Itırları, yaseminleri, menekşeleri. Lale bana kalsın, kapına çiçeklerin karalısını sunmaya utanıyorum. Dua çıkmayan göğe sevdalar çıkar mıymış? Bülbülünü kaybetmiş bu evrensel bahçede. Dikenler bile bir hoş, gayrı gül kokar mıymış? Ey insan, göklerin öğrencisi, yerlerin öğretmeni, ey! Sen öğrettin taşa konuşmayı, ağaca selam vermeyi, aya yarılmayı, toprağa dürülmeyi, göklere kurulmayı, durmayı zamanı, yılana ve deveye sevmeyi, ölmeyi, öldürmeyi, yaşamayı sen öğrettin insana. O bengüsü gözünden fışkıran pınar mıymış? Baharların kaynağı ve yolunu gözleyen bir ben sevda şehidi, bir de şu çınar mıymış? Ey insan, ey tebessümünden cennetler yaratılan, gül, bahar geliyor, ağla gök seviniyor. Gözyaşını karanfil diye göğüslerine takan melekler, kapında divan durup ağlamanı bekliyor. Hüzün kuruluyor ekmekten önce sofrana. Bunun için bir bir uçuyor sevdiklerin, bu yüzden öksüz, bu yüzden yetim kalıyor efendisi yetimlerin. Niçin döndü bu rüzgar? Yol vermez dağlar mıymış? Yine Ferhat kesildin bu ne canhıraş gönlüm. Bağrını deldin diye dağlar dağlar mıymış?
Ey insan! Sen olmasaydın insanlar ölmeyi öğrenmeden öleceklerdi. Yaşamanın özgül ağırlığını keşfetmeden yaşayacaklardı. Hayat fahişe erkeklerin elinde bir yosma gibi hırpalanacak. Hangi mevsime el atsak elimizde yapış yapış bir şeyler kalacaktı. Acımı tartamayan aşkımı tartar mıymış? Gönlüme yol vermeyen şu zifiri perdeyi o cennet elleriyle lütfedip yırtar mıymış? Ey insan! Sen olmasaydın Yusufçuk kuşunun ne dediğini, yılanların niçin toprak yediğini bilmeyecektin. Her şey çift yaratılırken niçin bir şey tek, bilmeyecektin bir gövdede mücevhere dönüşen taşı. Hem yol, hem yolcu, hem hedef olanın içinde kopan amansız savaşı olmasaydın sen. Çekilen dizde derman gözümdeki fer miymiş? Kendimi bir kum diye atıversem çölüne, ona vurgun bulutlar üstümde gezer miymiş? Ey insan! Senin sırrın gözyaşının terkibinde saklıymış. Bu gerçeği bir denizin dudağından öğrendim. Gecenin bir vaktinde bir sevgili ağlarken, bir dişi varlığını varlığını adarken, bir erkeğin ellerinde ölüm havlu atarken haklıymış. Söyle gönlüm, bu sevda mahşere kalır mıymış? Alışılmış sözcükler ekleyip kanadına, ona doğru uçursam katına alır mıymış? Ey insan, ey güneş hamilesi, bir kere doğarmışsın, bin kez doğurulmuşsun. Parmaklarının sevdanın kesilmeyen çeşmesi. Onun için ağlıyor yeni doğan bebekler. Doğur, doğur ki dünya kaybetti gözlerini. Doğur ey İsrafil'in nefesi, ey güneş hamilesi. Sen olmazsan gemide bu tufan diner miymiş? Gemilerin dayandı, sil aklından dönüşü. Vaktin yüreğim, gidenler döner miymiş? Ey, ey ins, ey insan! Hıncını hıncıma kat, sancını sancıma kat. Pamuktan ellerini geçir yürek halkama, İster ayağın katına çek, istersen yerlere at.